Otizmli Bireyleri Destekleme Derneği tarafından hazırlanan ve Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından da desteklenen gelişimsel yetersizliği olan çocukların sosyalleşmelerine spor eğitimiyle destek olunması projesi hayata geçirildi. Otizmli Bireyleri Destekleme Derneği Başkanı Fatma Tabanlı, Otel Basri'nin toplantı salonunda yapılan projenin tanıtım etkinliğinde amacın otizm farkındalığı oluşturmak olduğunu söyledi.
Öncelikli amaçlarımız, ilimizde otizm farkındalığı yaratarak çocuklarımızda erken tanı konmasına yardımcı olmak, doğru yönlendirmeler yaparak nitelikli bir eğitimle çocuklarımızın topluma kazandırılmak üzere ailelere destek olmaktır. Bu yaptığımız faaliyetlerde bize her zaman desteklerini esirgemeyen Balıkesir Belediyesi'ne, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve basınımıza teşekkür ederiz.
Doğru yönlendirmeler yaparak otizmli çocukların nitelikli bireyler haline getirilebileceğini ifade eden Tabanlı, bu konuda ailelerin erken teşhisinin önemli olduğunu vurguladı.
Son yıllarda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından engellilerle ilgili yürütülen devlet politikalarında sevindirici gelişmeler olmaktadır. Yeni yapılan çeşitli gelişmelerle engelli çocuğu olan ailelere hem maddi hem manevi destek olunmaya çalışılmaktadır. Derneğimiz otizmin tanımlanmasında ve çocukların birebir eğitim alabilmeleri, kaynaştırma eğitimlerindeki sıkıntılar gibi sorunların tespit edilip ilgili makamlarca çözülebilmesi için kurulan Türkiye Otizm Platformu üyesi yirmi iki S T K arasında yer almaktadır.
Toplantıya Vali Ahmet Turhan, eşi Nuran Turhan, Gençlik Spor İl Müdürü İlhan Aslan, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven, dernek üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı.